Değerli kardeşlerimiz, sorularlaislamiyet.com sitemize gelen bir soru şöyle. Peygamberimizin Abdurrahman bin Avf için yaptığı dua nedir? Abdurrahman bin Avf Hazretleri daha dünyadayken cennetlik olarak müjdelenen sahabe efendilerimizden birisidir ve aşere-i mübeşşeredendir. Yani Peygamberimiz Aleyhisselam pek çok ashabının cennetlik olduğunu müjdelemiş ama bir defasında 10 tanesinin ismini birden sayarak bunların ehli cennet olduğunu söylemiş ki bunların ilk dördü ilk dört halifedir. Onlardan birisi de Abdurrahman İbni Avf Hazretleridir. Bu zat bir gün Peygamberimizin yanına gelir. Üzerinde böyle sarı bir renk vardır, renk izi vardır. Peygamberimiz sormuş, bu nedir diye. Hazreti Abdurrahman bin Avf demiş ki, ya Resulallah, evlendim. Demek ki bir kına izi var üzerinde evlilik alameti olarak. Ben bir hanımla evlendim. Bir çekirdek ağırlığında, bir çekirdek büyüklüğünde bir altın ile, yani evlendiği eşine mehir olarak çekirdek ağırlığında bir altın vermiş. Yani çok az bir mehir vermiş. Ancak gücü o kadar yetiyormuş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ona, yani velev bir keçi de olsa, yani evlendiğin eşine bir keçi mehir vererek de olsa evlen demiş. Peygamberimiz onun yaptığı uygulamayı tasdik etmiş, tebrik etmiş. Arkasından da demek ki onun az mehir verdiğini söyleyince Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da onun malının bereketlenmesi ve çoğalması için Rabbimize duada bulunmuş. Hazreti Abdurrahman bin Avf daha sonra diyecektir ki, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o duasının bereketiyle ben öyle bir zenginlik ve bereket buldum ki bir defasında 700 deveyi üzerinde yüküyle beraber Allah yolunda hibe etmiş. Sadaka olarak vermiş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yeni evlenmiş bir damada bir duada bulunuyor. Demek ki bizler evlenen insanlara öncelikle onlara evliliklerinin mübarek olmasını ve hem mallarının hem evlatlarının çok olmasını ve hayırda ve berekette kullanılmasına dua edeceğiz. Bu sünnettir. İkincisi, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu duasının gerçekleşmesi onun için bir mucizedir. Ve Peygamberimizin peygamberliğinin delillerinden birisidir. Böyle fakir ve yoksul birisine yapılan dua kabul edilmiş. Üçüncüsü, Hazreti Abdurrahman'a Allah'ın özel bir ikram ve ihsanıdır. Dolayısıyla bizler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu olayından hem onun peygamberliğine hem Peygamberimizin ashabına Allah'ın bir lütfunun göstergesi olarak göreceğiz.
Hem de bu uygulamayı biz hayatımızda diğer insanlara dua ederek sünneti devam ettireceğiz inşallah.